Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün şöyle boyunla kemik haşlaması yapmak istedim. Yıkanışını sizlere göstermedim. Yıkadım, düdüklüme koydum. Şöyle suyunu da ayarladım. Ocağın altını yaktım, pişsin. Şöyle haşlandıktan sonra görüşürüz. Şimdi kemik haşlandı. Şöyle tepsiye boşaltayım. Boyunla beraber haşladım. Şimdi böyle haşlanmış olan etimi düdüklüden boşalttım. Çok güzel ilik gibi olmuş. Burada salatamı yaptım. Burada da soğan salatası. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Şimdi servisimi yapayım. Evet canlarım, şöyle servisimi yaptım. Sizlere göstereyim. Haşlama yaptım bugün. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayın. Canlarım, bize abone değilseniz abone olun. Biz de çoğalalım. Hepinizden Allah razı olsun. Hadi hoşça kalın.